Biri de arkamdan yanaştı. Biri de arkadan geldi, sinsi sinsi yattı.
Tamam. Olur. Olur.
Gel. Gel. Hop. Gel. Gel anne. Gel. Gel anne. Heh. Ne oldu? Ben dostum dost. Ben dostum. Ah Furkan. Bu arabalar neye takılıyor bunlar ya? <laughs> Deniz getiriyor bu çöpleri. Deniz kıyısı hep böyle çöple dolu. Burada Bostanlı İskele'nin bekçileri. Dobişko yaptı hemen. Hemen poza girdi hemen. Bakmayın babişko olduklarına, çok tatlılar. Hı hı. Bebeğim. İnsanlar işe gidiyor. Buralardan bisiklet kiralanabiliyor. Kredi kartınızla veya belediyeden çıkarttırdığınız bisim kartlarıyla şehrin birçok noktasında durak var. Oralara kadar gidip bırakabiliyorsunuz. Değil mi bebişim? Oh, uyudu. Görüşürüz benim aşkım. Patilerin çok ıslak. <laughs> Canlar. İnsanlar işe gidiyor bu saatlerde. Ben de yürüyüşte oluyorum genelde. Benim işim de bana göre. <laughs> Herkesin işi farklı. Değil mi? Evet. Değil mi? Haklıyım. <laughs> Burası Palmiyeli Cadde olarak biliniyor. Üzeri, sabah ve gündüzleri trafiğe açık bu yol. Sonrasında akşam kapanıyor. Çünkü bayağı öğleden sonra akşam saatlerinde yayalar yürüyüş yapıyor burada. Mekanlarda takılıyor. O yüzden bu yol trafiğe kapanıyor. Ama şu ilerideki vilayet evi durağından sonra yine trafiğe açık. Bayağı bir mekan el değiştiriyor. Tadilatlar var. Şu cadının evinin kapı rengine aşığım. Evet. Burası da Bostanlı Pazarı. Çarşamba günleri yani yarın kurulacak oldukça büyük bir pazar. Ne ararsanız var. Çok rağbet var. Dışarıdan da bir sürü insan geliyor. Taze meyve, sebze, giysiler. Ne ararsanız var. Çok kapsamlı. Şimdi bu saatleri oldukça sakin tabii buralar. Öğleden sonra hava eğer çok sıcak değilse kalabalıklaşmaya başlar.
Happy ya, happy. Her şey happy. Evet, şu palmiyenin dibindeki siyah siyah görünen meyveler akai üzümü. Şimdi bu palmiyeler budandı, inanılmaz uzamıştı ve bu meyvelerini hep dökmeye başlamıştı. İnanılmaz bir lezzeti var. Öyle böyle değil. O kadar lezzetli ki böyle karadut pekmezine falan benziyor ya da keçi boynuzu falan. Çok çok güzel bir tadı var. Araştırdım, daha çok Güney Amerika ülkelerinde, tropik ülkelerde yetişiyormuş. Oldukça faydalıymış, antioksidan özellikleri varmış. Ya. <laughs> Yanımda kedi maması olduğu için köpeklere de bırakıyorum biraz. Yiyorlar çünkü. Aç olmalarından iyidir. Değil mi? Uzun kulak. Uzun kulak. Şu evin begonvillerine de aşığım. Aylardır solmadılar, artık yavaş yavaş gidiyor. Bu da güzelliği. Kasım'a geldik hala. Çok güzeller. Bakar mısınız? Değil mi? Ne oldu boynuna ya? Boynuna ne olmuş senin? <laughs> Biri de arkamdan yanaşıp. <laughs> Biri de arkadan geldi, sinsi sinsi yattı. Ha? Ay bakışınızı, bakışınızı. Bu da burada hala şov peşinde. Bu da şov peşinde, şov şov şov. Evet. Ağaçlardan turunçlar dökülmüş. Olmuş sanki bayağı. Evde bir deneyelim bence tadını. Değil mi? Zeytin bu sene yok. Bak olmuşlar, kızarmışlar. Bunlar turunç ağaçları. Bayağı var burada.
Allah önüme düşmüştü, aldım. Bu benim kısmetim demek ki. Evde yiyeceğim, deneyeceğim. Bayılıyorum ya İzmir'in bu özelliklerine. İnsanlar vaktiyle hep ekip biçmişler. Meyve ağaçları dolu her yer. Karşı bölgede de öyle. Bir de kimse toplamıyor işin enteresanı. Geçen sene bizim sitenin limon ağacında günlerce kaldı olmuş limonlar. Vallahi aldım ben, kullandım. Sonuçta limon çok hayvanlar da kullanmadığı için, yani yemediği için tükettim, ziyan olmamış oldu. Kimse dokunmuyor. <laughs> İlginç. Dışarıdan aldığım turuncu şimdi sıkıyorum. Ve içeceğim bakalım çok ekşi mi? Ben ekşi severim, hiç fark etmez. Evet, bu kadar çıktı. Şimdi bunu şat yapacağım. <laughs> Hayır. Ah, muhteşem. Harika. Gel buraya gel. Yarından itibaren yere dökülmüş turunçları topluyorum. <laughs> Ziyan olacağını içeyim işte sabahları şifa niyetine. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmemiz lazım. Hava değişimleri bayağı bir çarpıyor hepimizi. Muhteşemdi. Karşıyaka'yla kalın, mutlu kalın. Manzara.